Ee, check valve nedir? Ne işe yarar? Check valve sistemdeki en küçük parçalardan biri olmasına karşın sistemdeki en kıymetli parçalardan birisidir. Şöyle odaklayayım. Odakladı mı? Bu parça yine bunun da tasarımı değişebiliyor. E, dirsek şeklinde olabiliyor, düz şekilde olabiliyor. Tasarım değişir. Ama işlem, yaptığı iş aynıdır. Burada check valve'in yaptığı iş bizim kalp kapakçığımızla benzer bir iş. Nedir o? Temiz su ile kirli suyun birbirine karışmasını engeller. Tek yönlü bir geçirgenliğe sahip olması gerekir. Aksi durumda temiz su ile kirli su yer değişir ve membranın kirli suyun geçmemesi gereken, kirli suya temas etmemesi gereken yüzeylerin kirli suyla karşılaşması anlamına gelir. Bu da membranınızın tıkanmasına sebep olur. Her bakım yapıldığında check valve özellikle kontrol edilir. Tek yönlü geçirgenlik devam ediyor mu? Yoksa biz kendi aramızda düdük deriz. Düdük mü olmuş? Yani iki tarafta da iki tarafa da geçirgenlik başlamış mı? Bu sizin cihaz sağlığınızı da çok etkileyen bir parça. Ondan dolayı önemsediğimiz küçük ama çok önemli parçalardan bir tanesi.